Bu sürenin ardından bir Free Fire videosu daha geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yalnız kurt atacağız arkadaşlar. Hemen bölümümüzü seçelim. Yalnız kurt atalım. Yalnız kurtta da açıkçası fazla iyi değilim. Yine de başlayayım. Daha çok şeyde iyiyim arkadaşlar. Hmm. Battle Royale'de yani. P U B G'de Erangel diyorlar da burada Battle Royale. Orada daha iyiyim arkadaşlar. Ama sizler için bu, bugün de bir tane yalnız kurt atacağım. Ne çekeceğimi gerçekten ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hemen geldik, tamam, çok iyi. Bakalım, gördüm. Böyle yedi bir. Gelsin gelsin arkadaşlar. Şöyle. Abi yenileceğim. Basın hemen canını. Bastık da. Abi yenileceğiz galiba. Adam da can bastı çünkü. Abi ya nasıl alamadım var ya. Yenileceğiz büyük ihtimal. Ben zaten pompalıda fazla iyi değilim arkadaşlar. Hadi kardeşim. Bakalım. Gördün. Adam biraz daha iyi. Tabii falan da benden iyi çünkü. Abicim kaçma daha. Yürü. Evet. Bir round da biz aldık arkadaşlar. Desert gel sen buraya. Ondan sonra başka. Şöyle bir de şu gelsin. Ve bu. Hemen Desert'ımızı veya şunu alalım. Bakalım adam nereden çıkacak arkadaşlar. Şunu şöyle alıp şuraya sallamak istiyorum.
Çünkü ya buradan ya oradan gelecek. Hadi tamam. Çok güzel, çok güzel. Bunu da aldık. Kaldı iki round. Bakalım adam bizi alabilecek mi? O da var şimdi. Atalım direkt şunu da. Hadi. Of, son anda canım üç ya, üç. Abi var ya son anda aldık. Vallahi ya canım üçtü. Bakalım ne seçecek adam. Hadi. Başlarız şimdi birazdan. Hah. Ah ya, sevmediğim silah. Hadi. Ve bu iş buraya kadar. Abi adam ne yaptı anlamadım vallahi ya. Sonunda çıktı galiba. Ya üç canla nasıl kazandık vallahi. Boya. Ne? Bir yer daha mı var? Lan ben onu tamamen unutmuşum. Abi. Adam nerede? Ya abi böyle de olmaz vallahi ya. Niye çıkıyorsun kanka, videodayız. Ah. Kafaya bir tane çakın mı ya? Vallahi videodayız, ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun kanka. Bir şey olmaz. Evet. Yürü bakalım. Abi korkup kaçmayın. Kaç defa böyle oldu var ya. Hep korkup kaçıyorlar. Bakalım kaç hasar vermiş. Bin kaç hasar verdim? bin üç yüz civarı bir şey verdim diye. Bence bin üç yüz vermişimdir veya bin üç yüz elli. Ne? bin iki yüz yetmiş iki. Abi vallahi niye çıkıyorum ki ya?
Evet, hemen gelsin bakalım. Hı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.